Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brookhaven'da yeni güncelleme ile gelen bu evi tanıtacağım. Burada gelen güncelleme ile şurada görünen ev ve yeni eşyalarımız var. Ve yeni kıyafetler, yeni aksesuarlar ve yeni şeyler. Bunları da size göstereceğim. Burada e, tabelamız var. Tabelamızı şuradaki ev, ev tabelası yazan yerden ayarlıyoruz. Ve istediğiniz rengi seçebiliyorsunuz. Ben Aysun'un çiftliği yaptım. Burada böyle bir evimiz var ve tarlamız var ayrıca. Bu tarlayı da buradan istediğiniz yeri seçebiliyorsunuz. Mesela ben e, mesela mısır diyelim. Buradan mısır seçiyorsunuz işte öyle. Ben de hemen böyle mısır seçtim. Şimdi arkadaşlar bakın, mısırların üstüne tıkladığınız zaman size böyle içi dolu bir kap veriyor. Veya bunu tabii ki de buradan alabilirsiniz. Sonra mesela ben buradan bal kabağı diyorum ve bal kabağını elime alabiliyorum arkadaşlar. Böyle bir şey. Şimdi arkadaşlar ve ayrıca burada su kovamız var. Burada sulamak için böyle bir şeyimiz var. İsmini unuttum. Ve küreğimiz var. Bu küreğin şimdi ne işe yaradığını size göstereceğim. Ama ilk önce burayı açalım. Buradan girebiliyoruz. Kolilerin üstüne tıkladığımızda da bunu alabiliyoruz. Ama önce şimdi size buradaki bütün her şeyi göstereyim. Şimdi buna geliyoruz. Burada ölü ağaçlar var. Buna gelelim. Burada yeni fidanlar var. Hemen sulayalım. Bu ne? Ha, bu fidan aynı şeye tıkladım. Hemen burada ağaçlar var. Ve yine ağaçların üstüne tıklayınca böyle tatlı tatlı ağaçlar alıyorsunuz. Hemen bunu da koyalım buraya. Ay koyamadık. Neyse koymayalım, gerek yok.
Da ha, bunu yapmıştık. Ve burada sade var zaten. Bunu hemen yapalım. Ve biz, biz ben hemen evimi göstereyim. Evimizde böyle yatağı var, yatak var iki kişilik. Sonra burası tuvalet. Bakmayın. Sonra burada böyle lavabo var zaten. Ve yine göstereyim. Aynı şekilde. Ah, bir dakika. Burada böyle bir e, gizli yerimiz var. Saklambaç oyunları için çok iyi bir ev aslında. Sonra size bir gizem daha göstereyim. Hemen bir merdiven alayım buradan. Bir dakika, burada değil. Bir dakika, merdiven bu muydu? Hah, buydu. Şimdi bunu koyuyoruz. Sonra çıkıyoruz ve buradan atlıyoruz. Bu şekilde. Ve buraya isterseniz böyle zombilerden kaçış gibi bir oyun oynarsanız Brookhaven'da böyle oyunlar oynayabilirsiniz. Hemen buraya geliyoruz. Bir yatak kuracağız. Ve burada takılabiliriz arkadaşlar. Uyuyabiliriz zombilerden kaçarken. Ve ayrıca buraya girdiğimizde buraya girebiliyoruz. Sonra burada böyle evin üstüne önüne çıkabiliyoruz buradan atlayıp. Yıkanalım hadi. Sonra burada ahırımız var. Buraya at koyalım bir tane. Hemen. Ya burada doğmuyor. Ama at olması lazımdı burada. Bizim burada hayvanlarımız vardı. Nereye gitmişler? Kaybolmuşlar.
Neyse, önemli değil. Sonuçta böyle onların sütü var. Neyse, devam edelim biz. Şimdi arkadaşlar hemen gidelim. Burada ahırımız var tatlı. Sonra bakın böyle buradan tırmanabiliyorsunuz. Bir dakika. Şöyle. Ay ya olmuyor. Yine olmadı. O, oha. Bir dakika ben çıkayım hemen. Evet, bu şekilde. Ve buradan her yeri görebiliyorsunuz. Hemen uy atladık. Evet arkadaşlar. Yeni bir dakika. Yeni güncellemeyle gelen şeyler var arkadaşlar. Bakın mesela yüzünüze bir şeyler takıyordunuz değil mi? Hemen göstereyim. Bakın böyle aksesuarlara geliyorsunuz. Yüz diyorsunuz. Yüzünüze böyle şeyler takabiliyordunuz. Ve şimdi daha çok tak dört tane takabiliyorsunuz. Mesela ben şimdi bundan iki tane daha takabiliyorum. Bakın. Güzel bir şey. Mesela benim en sevdiğim bu. Onu takabilirim ama biraz rezil olduğu için takmayacağım. Sonra bu kendiliğinden gelen değil de böyle havalı gözlük işte. Ay çok tatlı oldu. Bunun beyazı, beyazı nerede? Ay bu ne lan? Çok kötü oldu. Neyse neyse. Bu böyle eşyalarımızdan dört tane takabiliyoruz. Sırt, sırtta böyle yine dört tane takabiliyoruz. Taksam dört tane değil de bir tane takayım. Sırtıma bunu takayım mesela. Bu ne lan, sırt değil ki bu. Neyse devam edelim. Bunu çıkaracağım, patates kızartması. <laughs> Hayır hayır, patates olmaz. Ama bu çanta olur. İşte böyle şeyler yapabiliyoruz. Arkadaşlar bu videonun da sonu geldi. Diğer bir başka videomuzda görüşürüz. Ha arkadaşlar şeyi unuttum. Ee, mesela bu kasaya nasıl gidiliyor? Hemen bunu alıyoruz.
Kazmaya başlıyoruz. Lan nasıl kazılıyordu? Kazıyorum. Heh. Bakın bu şekilde burada kasam var benim. Bu kasamı da açıp kapatabiliyorum tabii ki de. Hemen mesela para alayım. Aldım para para, istediğiniz kadar para. Kapatayım. Para para para. Sonra gelip yine küreğimizi alıp kazarak bir dakika. Buradan kazarak yukarıya çıkabiliyoruz. Evet. Ve yeni arabalarımız da geldi arkadaşlar. Hemen onları da göstereyim video bitmeden. Hmm, nerede arabalar? Aşağı in. Heh. Burada arkadaşlar. Hemen bakın burada güzel bir traktörümüz var. Hatta böyle yaptığımızda bir dakika. Şu düğmeye bastığımızda kalkıyor. Ve bastığımızda geri aşağı iniyor arkadaşlar. Çok güzel bu da bir araba. Ben hemen arabamı şuraya koyabilirsem inşallah. Aa. Neyse arkadaşlar, bugün de sizlerle beraber yapmış olduğumuz bir videoydu. Şimdi size bunu da göstereyim. Ay yerinde doğmuyormuş. Hop. Burada da arkadaşlar buradan hemen ne olacağını karar verebiliyorsunuz. Mesela bu mısırlar olabiliyor, bal kabakları olabiliyor, ağaçlar olabiliyor ve yine kutular olabiliyor. Bunu da böyle bir şekilde güzel güzel sürüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da bu kadardı. Diğer videomuzda görüşürüz.